Yes!
Audio Jungle.
Aa geliyor, geliyor. Drop araba geliyor. Kanka bizde her şey aksiyon.
Bomba attım. Tamam. Yes. Seko arkadan.
Fazla vaktinizi almadan kısacık bir bilgi vereceğim. İlk profesyonel videomuz, ilk profesyonelce editlenmiş videomuz YouTube'da an itibariyle kayıtta. Umarım videodan keyif alırsınız. Keyif aldıysanız şayet, almadıysanız da şayet bir beğeni ve kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Ayrıca yayınlarımıza da buyurun. Yayınlarımız da tabii ki Facebook'ta iseyaramaz.tv kanalında. Hadi videoya geçelim.
Audio Jungle.
Ya bir vurma git ya.
Defne Fatma Yurt. İyi yayınlar baba demiş. Konya'dan Defne.
İyi yayınlar baba mı demiş?
Hmm.
Abi kanki bizimki konuşmadan önce yazmayı öğrendi.
Adam kendi kendine şey yaptı, şey yapıyor ya. Kızının YouTube kanalını açtı.
<laughs> Kanki oraya da takipçi lazım.
Daha kızı iki aylık yok yalnız yani.
Yok böyle bir şey.
Prenses Defne'yi açıyorum abi. 10 milyon takipçisi olacak.
Musti ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen Defne'nin böyle adım adım her gün videosunu çeksen daha çok takipçi kazanırsın.
Aynen vallahi öyle ama bak kanki ciddi söylüyorum öyle.
<laughs> Oğlum bebek videoları çok tutuyor lan.
Ayşe diyorum, Ayşe diyor ki,
Merhaba arkadaşlar. Ne kadar çok yağmur yağıyor.
Nazar mı değerli?
Prenses Ela var, Enes Batur'dan daha çok şey.
Kanka vallahi ben hiç göremedim. Hiç kimseyi göremedim.
Şu an kimse yok Seko. Yalnız konteynerlara da inen göremedim ben.
Ama bildiğin hizmetlerden değil.
Tamam be oğlum, tamam ya. Anladı herkes. İlla altını çizeceksin.
Oğlum sen de o kadar Detaya girmeli. <laughs> Altını üstünü kenarını her yerini çiziyor.
Kanki, Amame hizmeti deyince, Ela deyince
Amame hizmeti? <laughs>
Kerim normal Ela'yı anlıyor.
Ne hizmeti? Kim vurdu lan? Yandı adam. Dur kanka şuna bir bakayım. Belki 556 var bir sürü, gel. Alacağım mı?
Gerek yok, gidelim hadi.
Devam abi. Bekleme yapmayalım lütfen.
Evet. Rushing rush.
Adam tepede olabilir bu arada. Tepede olabilir.
Bir bakın.
Bu taraftaydı.
Oha.
Tamam. Peşindeyim.
Hayır hayır. Aa, adam O motor
Motor var.
Marked a location.
parladı birden. Durumu nereye attı?
Abi buralarda çok dolanmayın bak. Allah'a patlatırlar bizi.
Beni tam arkamıza attı ya.
Hasta.
Aa burada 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 karşıdalar herhalde abi. Gördüm sanki.
Aa, arkamızda araba.
Ha, araba.
Dur sprey edelim, dur sprey edelim, dur.
Kanka bir açımızdan geçmedi ki.
Bence onlar da durdu abi.
Çok uzağa gittiler Seko. Burası iyi değil. Burada biz ölürüz.
Altımızdalar abi, evdeler.
Aa buradalar, burada evdeler.
Yedi bir iki tane kapıdan girerken. Aha biri terasa yattı.
Kapıyı kapattı ya.
Senin var ya o buzu kim koydu?
Ben koydum aga.
Ya güzel babacığım.
Aga sana
Lan adamı kaçırdım.
Güzel abicim.
adam sana sıkıyor direkt abi. Seviyorum seni abi.
Bunları alırız ama aslında beklemeyelim. Beklemeyelim, alırız bunları.
Kanka eve kafa mı atsak? Gel. Gel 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 gel.
Ha.
Serkan nereye gidiyorsun Serkan?
Atın abi siz.
Bebe gel bebe.
Abi Serkan'ın arkasındayım. Sen devam et, ben de eve gittim. At at at.
At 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 Faruk at at kafa at.
Ya bir
Biri gitti.
Abi çıkın oradan. Çık.
aşağı atladı. Bomba geldi.
Lan niye buraya almadı bu?
Bomba geldi.
Kim attı bombayı? Evde biri mi var?
En sonuncuyu ben attım.
Yok lan, Musti atmış.
Bilmiyorum, çıkıyorum.
M4 var bunda.
Alırım.
Ya gerçekten var ya, anlamıyorum bazen sizi. Birine headshot atacağım buz koyuyor.
Ne oldu?
Öteki bomba atacağım üzerinden geçiyor arabayla.
Kanka bizde her şey aksiyon.
<laughs> Aynen.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Let's go. Let's go.
Hadi.
O evi alalım mı kanka?
Evlerin orada bir yerde ama.
Of ne güzel oturdu araba lan.
Oğlum burada kesin adam vardır yalnız. Sığınakta kesin adam vardır var ya.
Drop nerede? Arkamızda. Drop'u keselim buradan.
Aşağıda.
Çok ileride. Drop çok ileride ya. Kesemeyiz burayı. Çukurda.
Dur.
Sığınak nerede kanki burada?
Anlam.
Şalter işte.
Marked a location.
Kaslı bir şekilde.
Belki evde.
Evet acayip kastı hem de.
Oo, sığınak kastı.
Kanka drop arabayla geliyorlar.
Abi bak buranın kapıları kapalı.
Aa geliyor geliyor. Drop araba geliyor.
Marked a location.
Evet.
Beyler sprey.
Abi ya açıkta sprey atmak zorunda kaldım.
Evet.
Abi geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın.
Abi. Sprey deyip başladın.
Lan.
Gözünü seveyim ya.
Abi geri gel, geri gel, geri gel.
Lan sisi niye almıyor bu oğlum? Sisi alamıyorum ya.
Geliyorum.
Serkan sis atıyorum sana kanki.
Hayır atma abicim, atma.
Oğlum benim bir bug var ama ben anlamadım ha.
Bunlara bir oyun yapacağım şimdi.
Bu siste bir bug var bende.
Arabayla bize rushlarlarsa buraya bir zincir.
Sisi attığımı bile göremedim.
Beyler.
Ne zinciri lan?
Evet.
Abi bir dakika abi, arabaya mı biniyorlar?
Dikenli tel.
Bir dakika abi, bir dakika.
Yok bahçedeler.
Sis
Kanki.
Marked a location.
attılar, buz attılar.
Aga bir tanesi ön kapıdan geliyor. Bir dakika.
Aynen burada.
Seko. Arkadan saldıracaklar.
Marked a location.
Geri çekildiler.
Açıkta abi, açıkta, açıkta, açıkta. Tamam geri çekilelim abi.
Onlardan biri miydi giden araba?
Darlayın abi, darlayın.
Yoksa başka bir araba.
Eksik.
İşe yaramaz. Çok açıklasın abi.
Kanka.
Abi araba gidiyor, bu tarafta araba.
Marked a location.
Seko.
Faruk gitme o tarafa.
Arabayla gitmiş olabilirler.
Hayır, araba evin arkasında duruyor.
Arkalanabilirsin ha.
Sağ sağ.
Yok yok gitti Serkan, o yukarı gitti Serkan.
Diğer araba?
Kanka sağ.
Kanki bir tane jip tepeye doğru gitti. Abi sağ değil, evin içi sıkıyor.
Nereden sıkıyor lan bu?
Bana doğru sıkıyor.
Kanki binanın içinde.
Oradan gitmemişler abi, gitmemişler.
Serkan bu tarafa doğru gitti kanki araba, gördüm.
Marked a location.
Dışarı çıktı, dışarı çıktı.
O ne lan?
Eksik en sağdan.
Buzun arkasında olabilir.
En sağdan bir kafa atsak mı ki oraya ya?
Oha.
Buz var mı bebe? Buz. Buz da at.
Bu çok acayip
Buz da at sağa sola.
Var kanki.
oynuyor ya.
Abi gördüm nerede olduğunu da.
Şurada bak.
Watch out!
Şu köşe var ya.
Yarısı.
Tek
Buzlu çekil çekil kenara çekil. Buz güzel yerde.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Gel abi.
Bomba attım. Tamam. Yes.
Arkamız var.
Süperdi.
Tam benim arkam var.
Araba sesi var. Ha tamam.
Ben.
Arabası Seko var, Seko var. Enerjimizi doldurmamız lazım acil.
Nerede öldü lan bu?
Tamam burada da ben
Marked a location.
sağa sola bak.
Türk M4 oynuyormuş.
Abi adamlar şunun arkasında.
Watch out!
Gelin.
Ne yapıyoruz abi? Hemen bir strateji belirleyelim.
Kanka bir saniye.
Gidiyor muyuz? Ne oldu lan, binemedim. Benzin bastım.
Faruk bırak bırak gel kanki.
Geldim geldim kanki.
Mermi alıyor, mermi alıyor.
Serkan bu yöne doğru araba gitti, haberin olsun bak. Dedim ya araba, burada araba abi, araba burada.
Marked a location.
Evet, evet orada bir araba var ama alan dışı orası.
İstiyorsan burada eğer açık değilsek bekleyelim, onlar gelebilir.
Bekleyelim gelsinler mi yoksa
Arkamızda dur, ben buz atayım abi arkamıza bir.
arkamızı şöyle dolduralım.
Drop burada ama orada da adam var.
Marked a location.
Bu tek olabilir yalnız ya. Ya da arkadaki tek.
Lan Musti tam yerine koydum ya.
Tamam kanki, sıkıntı olmaz.
Şöyle ara ara bırakalım da en azından nereden gelecekleri belli değil ya. En azından cover olur.
Aynen öyle.
Bir dakika orada yoklar şu an.
Ah be, aynı yere attık Kerim yine.
Bir daraltın. Arabayı alabilir mi biri?
Lan oğlum 3 kişi.
Bir arabayı alsın.
3 kişi.
Bebe arabayı al.
Neredesin ki sen? 3 kişi kaldı zaten.
Aynen aynen. Safe'e gidelim. Safe'e, arabayı safe'e çek.
O zaman Serkan. Bu tepenin arkasındalar mı kanki diyorsun?
Kanka.
Burada da olabilirler. Evde de olabilirler. Bilmiyoruz.
Ha, eve geldi.
Ama bana bu taraftan sıktılar.
Buggy geldi. Eve buggy geldi.
Marked a vehicle.
Tamam o iki.
Aha, biri sıkıyor ayrı. Tepe. Sağ.
Şurada.
Marked a location.
Şey tarafı.
Oo, daha arkası da var.
Yasnaya tarafı.
Oha! Abi Yasnaya'dayız.
Yasnaya tarafı.
Marked a location.
Burada burada.
Burada burada burada.
Burada burada bak saman saman.
Tamam. Tutun beni abi burada.
Marked a location.
Burada bak, attığım yerde.
Bebek tut.
Tamam ya. Ananı satayım.
Çift body şey yedi. Headshot yedi o.
Erkan yan tarafa buz atacağım kanki, ona göre haberin olsun.
Canı çok az. Şu ağacın
At at at.
Marked a
Şuraya.
arkası.
location.
Tamam. İyi yaptın.
Tamam kanki gel.
Buradan bizi var ya kral gelse daha çözemez. Kerim zorla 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 buraya çıkartıyor kafasını. Zorla o ağacı. Bak ha Serkan.
Baygın baygın.
Bayıldı mı?
Onu düşürdük düşürdük.
Baygın baygın.
Ben buradan zorluyorum yine zorla zorla.
Bayılan hangisi?
Ağaç arkası kanka.
Bura abi.
Marked a location.
Saman arkası duruyor o zaman.
Ha kurtarmaya gidiyor. Açıkta açıkta.
Tamam.
Tamam düştü.
Son bir kaldı.
Ev kaldı tek.
Ev kaldı.
Ben buggy.
Aynen aynen ev var. Hadi basalım orayı da arabayla kanki. Araba nerede?
Şuradan kask yelek alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Alamazsın.
Kanki araba nerede?
Gerek yok arabaya Faruk ya gel. Coverlaya coverlaya öyle
Oğlum
Yok.
gideriz.
olmaz mı lan manyak?
Bence buz ata ata gideceğiz. Gel ya.
Aynen öyle.
Sen buz gönder bana Faruk.
Gelin. Gelin beyler. Buzun arkasına çektim arabayı bak gelin.
Abi çok dağınık şimdi arabayla.
Seksek geliyor mu?
Vurulacağız arabayla.
Nereye?
Oğlum kafa atacağız eve. Gel.
Tamam. Önümü sis attım.
Kanki arabanın canı da az ama.
Bekle. Bekle sis patlasın. Tamam.
Pencereden bakıyor şu an.
Sisin oradan dal.
Kanka şöyle dalacağım.
Hangi pencereden gördün lan?
Açı almış bize çünkü.
Hangi evde?
Şu ön.
Şunda herhalde
Marked a
Aynen.
şunda.
location.
Abi sol yaptım. Yerde yatıyor mu lan? Arkaya doğru kaçmış olabilir.
O da olabilir aynen.
Al.
Vay be hakikaten.
Kaldırdın mı, ne yaptın? O evdedir herhalde. Ya da burada burada.
Kanka bu ön evde gördüm ya.
Oğlum bombayı kim attı lan?
Oğlum nereye kaçtı lan bu? Çatıya matıya çıkabilir mi kanki? Aa arka.
Asiktir. Yerini belli etti.
Yes!